Nasılsınız? Biz yine yollara çıktık. Bugün de bir şeyler bakalım diyoruz. Bakalım. Nereye gidiyoruz Çavdar Bey? Hava bugün bulutlu. Dün gece deprem oldu bu arada. üç nokta üçtü. üç buçuk gibi civarı. Tabii ki ben hissetmedim. Arkadaşlar kahvaltımızı ettik. Şimdi de böyle yiyeceğiz. Bakın yokuş böyle. Yağmur yağdı yağacak. Kuş sesleri içinde. Arkadaşlar dolu atmaya başladı hava. Bak yağmurda falan çekim arkadaşlar. Dolu atıyor çekim. Sizin için yapıyoruz arkadaşlar bunları. Güzel görüntüler görün diye. Arkadaşlar bakın. Dört ağaç birden çıkmış. Oh. Burası tam kayanın dibi. Bakalım. Burada nasıl bir yer. Bakın taşlar aşağı doğru yuvarlanmış. <coughs> Ne kadar devasa gözüküyor. Mantarcılar mantar aramış. Ama mantar yok burada. Ah. Ay. Bunu neye takmışlar? Arkadaşlar. Ağaca poşet takmışlar. Niye takmışlar diye baktım. <coughs> Yosunları görüyorsunuz arkadaşlar. <coughs> Bakın burası böyle. İleride köy var. Şöyle yaklaştırayım. Böyle yokuş aşağı inmek biraz tuhaf bakın. <clears throat> Gittiğimiz yerde böyle size göstereyim. Bakın şimdi de karşı dağlar. Honaz Dağları. Bakın. Oo, böyle iniyoruz işte. Bakın ne kadar güzel bir doğada yürüyüş yapıyoruz. Güzelliğini. Ölmüş mü orada? Ölmüş. Burada.
Ya. Tamam dur.
Maşallah. Diyor arkadaşlar. Dikkatli olalım yollarda.
Eve dönüş yolundayız arkadaşlar. Bu arada bugün dördü geçti.